Merhaba, ben Doktor Hazel Çağın Kuzey. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünde çalışmaktayım. Folik asit ve B12 vitamini kullanımı gebelikte zararlı mıdır yoksa yararlı mıdır? Son zamanlarda annelerimizin kafalarında soru işareti var. İşte folik asit kullanımı hiperaktiviteye neden oluyor, otizmi tetikliyor. Yeni jenerasyondaki çocukların aşırı hiperaktif olması, zekalarının çok daha ileri gözüküyor olması, algıda çok daha ileri derecede olması folik asit kullanımına bağlı acaba gibi sorularımız var. Şimdi folik asit ve B12 vitamini yani B vitamini türevleri gebelik öncesi ve gebelikte önemli. Çünkü bunların eksikliğinde kalp ve omurilik yani sinir sisteminde problemler ortaya çıkabilir. Evet, yapılan bazı çalışmalarda ekstra doz folik asit alınması otizmi ve hiperaktiviteyi tetikleyebiliyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün ve biz kadın doğum uzmanlarının önerdiği ve rutinde kullanılan folik asit miktarları yani 400 mikrogram folik asit aşırı doz bir folik asit değil ve güvenle gebeliğinizde ve gebelik öncesi kullanabileceğiniz bir dozdur. Aslında 400 mikrogram folik asit kullanılmaması bebeğinize sıkıntılara neden olabilir. Aynı zamanda nasıl gebelikte demir eksikliği anemisi gözüküyorsa B vitamini eksikliğine bağlı da yine kansızlık yani anemi gözükebilir ve kansızlık da hem sizin gebeliğinizde bazı komplikasyonlara hem de bebeğinize bazı sıkıntılar çıkmasına neden olabilir. Yine aklınızda bu konuyla ilgili bazı soru işaretleri kaldıysa Kadın Hastalıkları Doğum bölümümüze her zaman danışaraktan bizden bilgi alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.